Bu bölümde IoT cihazlarının kullandığı protokollerden biri olan MQTT incelenecektir. Message Queuing Telemetry Transport yani MQTT, mesajın karşı tarafa gönderilmesi için kullanılan bir haberleşme protokolüdür. Endüstri devrimi ile birlikte adı sıkça duyulan nesnelerin interneti kavramı hayatımıza MQTT teriminin girmesiyle sağlanmıştır. MQTT yayınlama ve abone olma esasına dayanan bir telemetri mesaj protokolüdür. Bu protokol makineler arası iletişimi sağlar. Bu nedenle de Internet of Things yani IoT'de çok önemli bir role sahiptir. Şu şekilde resme bakacak olursak, bu haberleşme trafiğini kontrol eden yöneticiye broker denilir. Mesaj yayınına publish, bakın burada bir sensör yayın yapıyor. Bu da bir cihaz, bir Raspberry ya da farklı bir IoT kartı olabilir. Bu yayına abone olan cihazlara ise subscribe. Bunlar da bir mobil cihaz, bir kişisel bilgisayar, yine bir Raspberry gibi MQTT cihazı olabilir. MQTT özetle internet üzerinden kontrol ve izlemeye ihtiyaç duyulan cihazlar için network oluşturmaya imkan sağlayan protokoldür. 1999 yılında IBM firması çalışanı Andrew Clark ve Arcom firmasından Arlen Nipper tarafından oluşturulmuştur. MQTT protokolü Publish Subscribe protokolüdür. Yani bir cihazdan birden çok cihaza yayın yapılmaktadır. Aynı televizyon ya da radyo yayını gibi sürekli yayın yapılmakta. İsteyen kullanıcı yayını istediği bir zamanda alabilmekte ya da kesebilmektedir. Örnek olarak kullanılan bir sensörün ürettiği değerlerin sürekli yayınlanması isteniyorsa MQTT protokolü bu iş için oldukça uygundur. Ancak MQTT'de yayınlanan veriler anlık olarak alınmaktadır. Geçmişe yönelik sorgulama imkanı yoktur. Nasıl ki bir radyo yayınını açtığımız zaman o anki yayında ne varsa o şarkıyı dinlediğimiz gibi birkaç dakika önce hangi yayın yapıldığı konusunda bir fikre sahip olmayabiliriz. Şimdi şu şekle bakarsak cihazlar broker üzerinden birbirleriyle haberleşmektedir. Burada cihazlar hiçbir zaman birbirleriyle doğrudan haberleşemezler. Yani bu broker aradan çıkıp bu cihazla bu cihaz ya da bu cihazla diğer cihazlar haberleşme durumuna geçemezler. Hepsi broker üzerinden haberleşmektedir. MQTT 4 bölümden oluşur. Bunlar bağlantı, kimlik doğrulama, iletim ve sonlandırmadır. Aboneler broker birimine TCP/IP bağlantısı kurar. Bunu kurarken broker'ın işlemcisi tarafından belirlenmiş standart port veya özel port kullanırlar.
Client broker ilişkisini incelersek mesaj trafiğini kontrol eden yöneticiye broker, mesaj yayınına publish, yani bakın mesaj gidiyor, buna publish deniliyor. Aboneye de subscribe deniliyor. Mesaj alışverişi publisher'dan, yani buradaki pub eden kişiden subscriber'lara doğru, yani yayıncılardan abonelere doğru olmaktadır. Brokerlar kendilerine bağlı pek çok cihazı yönlendirilebilecek tarzda server olmak zorundadır. Client'lar arasında publish edilen mesajları ve hangi client'ların subscribe olduğunun takibini bu broker dediğimiz sunucular yapar. Broker olarak kullanılabilecek pek çok araç bulunmaktadır. Brokerlar Raspberry Pi kartına kurulabileceği gibi ücretli ve test amaçlı da kullanılabilecek ücretsiz public brokerlar da bulunmaktadır. Bunlara ulaşabilmek için şu adrese gitmek gerekir. Bakın bir GitHub sayfası var MQTT başlığı altında mqtt.org/wiki/servers kısmında pek çok MQTT sunucusu hakkında burada bilgi verilmiş. Burada pek çok MQTT sunucusu tanıtılmakla birlikte bunların da sayfaları ve bunlarla ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. Biz bu bölümde Raspberry Pi kartını kurmak üzere Mosquitto Server kullanacağız. Hemen bulalım Mosquitto'yu. Bakın Mosquitto. More information kısmına da girelim. Bakın burada bununla ilgili sayfa bu. Burada gerekli dokümantasyona ve bilgilere ulaşabilirsiniz. Burada da nasıl kullanılacağı ve sorgularıyla ilgili bilgiler bulunmakta. Temel itibariyle bunları nasıl yapacağımızı göreceğiz. Bunun haricinde tabi burada biz Raspberry Pi cihazını bir sunucuya dönüştüreceğiz. MQTT sunucusu. Raspberry Pi'yi MQTT'ye dönüştürmeden de bir sonraki aşamada birbirleriyle haberleşmesini sağlayacağız. Bunun için de HiveMQ WebSocket, mesela WebSocket'in arayüzü, bunu sunucu olarak kullanabiliriz. Yani burada bir broker olarak bunu kullanıp cihazları buradan haberleştirebiliriz. Bakın bir topic başlığı bulunmakta. Burada belirlediğimiz topic'e bağlanan her cihaz bu yayını alarak birbirleriyle haberleşebilirler. Burada artık kaç tane cihazı birbiriyle haberleştirmek istiyorsak yayına bağlanabiliriz. Bunu bir sonraki aşamada yapacağız. Biz öncelikle Raspberry Pi kartını nasıl bir MQTT sunucusuna dönüştürürüz, bunu inceleyelim. Şimdi örnek olarak şu Mosquitto'nun sayfasına girelim.
Mosquitto.org. Burada download sekmesi nerede? Şuraya girdiğimiz zaman bakın burada kurulumların özellikle Windows Mac kullanıcılarının nasıl yapacağını gösteriyor. Burada da Raspberry Pi üzerine nasıl kurulacağı ile ilgili dokümantasyonlar bulunmakta. Bakın burada parametreleri göstermiş. Sudo apt-get update install yaptıktan sonra Mosquitto yazıyoruz. O halde gelin bunun kurulumunu birlikte yapalım. Yeni bir terminal penceresi açalım. Bunun boyutunu büyütelim, yakınlaştıralım. Diyorum ki sudo apt get update. Paket listesini güncelliyoruz. Sudo apt cache search mosquitto. Burada bir versiyon kontrolünü yaptık. Yine sudo apt get install mosquitto. Bu Mosquitto'yu Raspberry Pi üzerine kuruyoruz. Evet diyorum. Artık benim Raspberry Pi cihazım bir sunucu haline gelecek. Farklı Raspberry Pi'lara birbirine bağlamak için bunu bir sunucu haline nasıl getiririz? Bunu görüyoruz. Kütüphane yüklensin. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Bir kütüphaneye daha ihtiyacımız var. Sudo apt get install. Kendimize bağlanacağız. Neden? Tamam, ben bunu bir sunucu haline getirdim. Şu an bu çalışır vaziyette. Ancak client olarak bağlanmam lazım. Ben tek cihaz üzerinden hem bağlantıyı oluşturacağım, sunucu oluşturacağım. Aynı cihaza kendime bağlanacağım. Siz burada bir tane Raspberry Pi'yi sunucu haline getirdikten sonra bu önceki komutları yazmamız yeterli. Client'lara artık bu Mosquitto yüklemenize gerek yok. Ancak client'lardan sunucuya erişmek için Mosquitto Clients kütüphanesini yüklemeniz gerekiyor. Bunu da yüklüyoruz. Bu paketler yüklenerek kurulum tamamlanır. Kurulum tamamlandıktan sonra servisinde çalışıp çalışmadığını birlikte kontrol edeceğiz. Evet, tamamlandı. Şimdi Raspberry servislerini inceleyelim. Servis, şu servis.
Status all diyoruz. Bakın, hazır çalışan servislerin bana listesini verecek. Ben buradan Mosquitto'yu kontrol edeceğim. Bakın, Mosquitto'nun yanında artı işareti olduğunu görüyorum. Peki, Mosquitto'm şu an çalışır vaziyette. Buna subscribe olabiliriz. Burada aslında siz ikinci bir Raspberry Pi cihazından buraya bağlantı kurmanız gerekir. Ancak biz onun IP adresiyle biz kendi yayınımıza bağlanacağız. Şu an başka bir Raspberry cihazı olmadığı için burayı bir yakınlaştıralım. Şimdi Mosquitto sub parametresi kullanarak yayına bağlanabiliriz. Mosquitto sub. Buradaki sub subscribe'ın kısaltması, eksi h localhost. Eğer başka bir Raspberry'yi sunucu haline getirdiysek onun ağdaki IP adresini doğrudan yazmamız lazım. Eksi t tırnak içerisinde dolar işareti koyacağız. Sys slash. Bir de burada diyez işaretimiz var. Diyez işareti ve eksi v parametresi veriyoruz. Bakın, sunucuyla ilgili bilgilere erişiyoruz. Sunucu şu anda burada bize test yayını yapmış oluyor. Peki burada kullandığımız parametreler ne? Bunu durduralım. CTRL C yaptık. Burada kullandığımız eksi h parametresi bağlanılacak MQTT ana bilgisayarını belirtiyor. Ben burada localhost ya da sunucu olarak oluşturduğum Raspberry Pi'nin IP adresini yazabilirim. Eksi T parametresi Mosquitto için abone olunacak başlık. Ben buradaki test yayınına bağlandım. Bundan sonraki aşamada test yayınını ben oluşturacağım. Eksi V de yayınlanan iletilerin ayrıntılarını görüntülemek için kullanılır. Bakın, burada ayrıntıları görmüş olduk. Şimdi bu test yayınını da gördükten sonra artık bunları tamamını da kapatabiliriz. Ben iki farklı Raspberry Pi cihazı varmışçasına iki farklı pencere açacağım. Bu benim publish olan cihazım olacak. Burada da subscribe olan cihazım olacak. İki cihaz MQTT üzerinden birbirine bağlandığını varsayalım. Aslında pratikte 3 tane en az cihaz olması lazım. Mosquitto'nun kurulduğu, server olarak kurulduğu cihaz, publish yayınını yapacak cihaz, ikinci, üçüncü olarak da subscribe olacak cihaz olması lazım. Ben bunların hepsini tek cihazda göstereceğim. Bundan sonraki aşamada da bu şekilde aynı yayın üzerinden yapacağım. Şimdi Mosquitto Sub diyorum. Eksi h localhost eksi t deneme alt çizgi yayın isminde bir başlık açtım. Bakın buradaki en önemli kısım topic kısmı. Bu deneme yayınına bağlanan herkes doğrudan yayına alacak. Daha doğrusu yayına bağlanmış olacak. Deneme yayında ne varsa ben şu anda sub olacağım. Bakın hiçbir bilgi yok şu anda. Çünkü bu başlık altında herhangi bir yayın yok. Şimdi bu yayını oluşturalım. Bu bizim subscribe'ımız. Burada da publish cihazımız var. Mosquitto publish yayını yap. Eksi h localhost doğrudan IP adresi de verilebilir. Eksi t deneme yayın eksi m. Buradaki eksi m de mesaj içeriğini, mesajın ne olduğunu. Merhaba. Bu mesaj boşlukta hata verebilir. Türkçe karakterde kullanmayalım. Bunların boyutunu biraz daha yakınlaştıralım. Bakın şimdi cihazlarımızı nasıl birbiriyle haberleştireceğiz. Mesajı gönderdim. Bakın merhaba dünya geldi. Şimdi merhaba dünya 1 gönderiyorum. Bu sürekli yayın dinliyor. Buradansa ben istediğim zaman yayını göndermiş olacağım. Şunu biraz daha genişletelim. Merhaba, nasılsın dedik. Bakın araya boşluk koyduk. Bu yayının da karşı tarafa gitmesini bekledi. Bu şu an dinleyici konumunda buradaki cihazım. Bu ise hiçbir şey yapmıyor. Sadece gerekli olduğu durumlarda bu topic üzerinden, deneme yayın isimli topic üzerinden mesajı gönderiyor. Ben bu deneme yayına ismini değiştirip deneme 1 yaparsam bakın buraya hiçbir mesaj gelmedi. Çünkü ben bu kanalı dinlemiyorum. Şuradaki deneme 1 yayınını dinlemiyorum. Deneme 1 yayınını dinliyorum sadece. Pardon. Deneme yayın dinliyorum. Bakın sadece buradan gelen mesajları alıyoruz. Şimdi buradaki mantığı anladığımıza göre biz bu yerel bir sunucu oluşturduk. Yerel sunucu üzerinden değil de biz genel bir sunucu, yani bir web sunucu üzerinden bu iletişimi nasıl sağlarız? Hatırlarsanız bizim burada broker'ımız vardı HiveMQ şeklinde. Öncelikle buna bir subscribe olalım. Burada neler varmış bir görelim. Yani localhost'a bağlanmayacağız da buradaki sunucu üzerinden yayına bağlanıp burayla iletişim kuracağız. Mosquitto sub diyoruz. Burada artık bağlanacağımız host localhost olmayacak.
broker.hivemq.com. Bunları komut satırından yapacağız. Sonraki aşamalarda da doğrudan Python scriptlerini göreceğiz. Eksi T diyoruz. Şimdi buradaki test yayınına ulaşabiliriz. Aynı SYS parametresi vermiştik bir önceki uygulamada. Buna gerek yok. Buradaki mesela test topic'ine bağlanabiliriz. Mevcutta herkesin bağlandığı ortak yayında kullandığı test yayını neymiş? Buradaki mesajları çekelim. Test topic. Bakın, birisi buraya Hello World atmış. Dünya üzerinde herhangi birisi olabilir buradaki yayını yapan kişi. Şimdi ben buradaki tabi yayınları dinliyorum. Yeni bir yayın gelene kadar sürekli devam edecek. O halde ben kendim de buradan gönderebilirim. Bu localhost'u broker.hivemq.com olacak şekilde değiştirdim. Sonra bu deneme yayın olmasın da aynı test topic'e bağlanalım. Sonra özelleştirelim. Test topic. Şu anda benim bu yaptığım işlemi, yani merhaba nasılsın kısmını dünya üzerinde bu test topic'e, HiveMQ üzerinde test topic'e bağlanan herkes görecek. Hello World. Bakın, Hello World geldi. Dünya üzerinde bu sunucuya bağlanan herkes şu anda bu mesajı anlık olarak görmüş oldu. Peki ben yayınımın kendime özel olmasını istiyorum. Yani başka insanlar görmesin. CTRL-C ile durdurdum. O halde kendime bir topic ismi seçiyorum. Bu da tahmin edilebilir. Herkesin giremeyeceği bir topic ismi olsun. Mesela Codefined şeklinde bir topic oluşturuyorum. Burada eğer daha önceden oluşturulmuş bir topic varsa oradaki mesajı da çekme işlemi yapacağız. Bakın, burada herhangi bir mesaj kalmamış sunucuda, yani herhangi bir şey yok. Şimdi buraya bir mesaj gönderelim. Topic ismini değiştirelim. Codefined. Siz de oluştururken topic'i kendinize özgü oluşturmanız lazım. Bakın, Hello World mesajını bu topic'e giren herkes o anda gördü. Ama diyelim ki ben tekrar bu pencereyi şu anda açmış olsaydım, bu yayın 5-10 saniye önce yapıldığı için bunları göremeyecektik. Tabi bunları burada saklamanın ya da göstermenin yöntemleri de olabilirdi. Peki biz burada mesela LED yakma söndürme işlemini nasıl yaparız? Atıyorum port kontrolünü. Burada LED yak ya da LED söndür şeklinde parametreler, mesaj olarak parametreler gönderebiliriz. Bunların birbirleriyle alışverişini bu şekilde sağlayabiliriz. Tabii ki bunu Mu editörde yapmak için bizim ihtiyacımız olan bir Python script'i olması gerekiyor. Buna da bir sonraki aşamada bakalım.